Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Malzemelerini tanıtalım. Tıraş köpüğü, Bora'nın tıraş köpüğü vardı bu. Tutkal, boraks, ılık suyumuz, boya ve kasemiz, iki tane kaşığımız var. Hemen başlayalım. İlk önce tutkalı katıyorum arkadaşlar. Hepsini yapacağım. Arkadaşlar bitti. Bakayım. Aynen bitmiş. Şimdi az karıştıralım. Çok koydum ya. Neyse arkadaşlar. Çok koymuşum ya. Evet arkadaşlar, böyle karıştırıyoruz. Karıştırana kadar sabah oldu ya. Bayağı bir köpürdü arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tıraş köpüğümüzde. Tıraş köpüğünden bayağı bekleyeceğiz. Bekleyebilirsem. Ekledik arkadaşlar şu kadar. Şimdi karıştıralım. Bakın arkadaşlar, direkt şey olmaya başladı. Şimdi biraz daha karıştırıp boyayı ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bembeyaz bir şey oldu ya. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bu slime var ya, elimde oynamaktan bitmez ya. Şimdi arkadaşlar boyayı katalım. Kaşığımıza boyayı az katacağız. Boyayı şöyle azıcık alıyoruz. Döküyoruz. Çok az attım arkadaşlar. Deminki videoda işte şey çok arkadaşlar bakın rengine. Keşke mavi yapsaydım ya. Neyse kırmızı oldu. Burada bayağı bir güzel koktu. Oh. Bu arada yanında babam var.
Arkadaşlar önceki videoda çok koymuştuk. Arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız bir? Eline almak isteyen varsa alabilir. Ya da almaz. Gelemezsiniz. Çok uzak bura. Lanet olsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ha, biraz şunu. Arkadaşlar şimdi boraksımızı bir tane şu kapağını açalım. Boraksımızı bir çay kaşığı kadar alıyoruz. Suyumuza döküyoruz. Karıştıracağız. Burada kırmızı oldu. Kırmızı oldu arkadaşlar. Şimdi gıda boyası bunda kaldı. Arkadaşlar bu arada ben hastayım, dur. Ya arkadaşlar gıda boyası nasıl? Bir çay kaşığı alıp 2 çay kaşığı kadar boraksımızı döküyoruz. Kaşığımızla şimdi karıştırıyoruz. Şu boraksı da şuraya alalım. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar bayağı koyduk galiba ya. Yok iyi iyi ya. Arkadaşlar bu slime'ı elime alacağım az sonra. Hepsini alalım şöyle. Ha böyle yapışkan bir şey oldu. İnşallah kaşık kırılmaz da. Çünkü plastikti. Baya. Bu arada elime geldi. Arkadaşlar pembe renk oldu. Kırmızı derken pembe oldu. Erkek rengi değil bu arada. Bak yine elime geldi. Arkadaşlar dokunduğumda çok yapışkan olmuyor. Hatta biraz daha mı dökseydim ya? İyi ya. Aynen iyi. Elim delik deşik oldu. Şimdi biraz daha karışıp elime alacağım. Çünkü az yapış yapış oldu. Bu arada elim ağrıdı ya. Sağ elimle karıştıracağım. Elim ağrıdı. Sağ elimde de çok sert ya. Sol elim bayağı güçlü, onu da yapacağım.
Arkadaşlar ben jimnastiğe gidiyorum. Arkadaşlar bakın yapış yapış oldu. Sakız oldu. Sakız yapıyoruz biz şu an. Slime yapmıyoruz. Sakız. Şu yapış yapış olmasını bitirse de elime alsak. Şimdi sıra elime almada. Arkadaşlar hemen elini alacağım. Biraz daha boraks dökeyim ya, yapış yapış oldu. Bu video galiba olmayacak bu slime. Ama çok güzel görünüyor. Elini almak istiyorum bu slime. Biraz daha boraks dökelim. Artık kendim kendime takılıyorum. Biraz daha mı döksem? Kaşık kırıldı arkadaşlar. Kaşık kırıldı. Neyse böyle yapalım daha kolay olsun. Bu da kırılırsa vallahi bir daha alacağım. Çünkü bir tane kalmıştı galiba. Baba öyle dökme. Tamam yeter yeter. Çok gördün ama neyse. Ya çok boraks koyduk ya arkadaşlar. Bu arada 3 elim var benim. 3 elim, bir elim daha geldi. Babam yapış yapış etti. Keşke peçete getirseydim. Arkadaşlar peçete getirip geliyorum. Belki yani. Ay. Arkadaşlar ben bu slime'ı elime almak için. Arkadaşlar işte aldım slime'ımı elime. Açılıyor mu bakalım. Açılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir slime oldu gerçekten. Bakın arkadaşlar. Deli bir slime oldu. Böyle açılmasını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu elime yapış yapış oldu. Nedense bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğenme tuşuna basın. Arkadaşlarınıza benden bahsedin ve kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.